Pınar.
Ee, Adem'in bu bahsettiği cümlesinden değil, sinirle çadıra doğru giderken ben de aynı gün sinirle çadırda olduğum için biliyorum. Bu cümlesini duydum zaten. Tekrar ediyorum, beni şu an offside'a düşürmek için değil, o an sinirle söylediğin şeyi hatırlamadığını düşünüyorum. Ee, Hikmet'in söylediği şeye ben senle zaten şu an bir derdim yok benim.
Offside değil. Düze, burada offside'a düşeceğim bir durum yok. Yani bir offside'lık bir durum yok yani. Hayır ya benim benim de yok bir derdim ama yani burada offside'a düşeceğim bir şey yok. Yani ben ona söylediğim cümleyi hatırlıyorum. Sadece
Kamera önünde söylediğinden bahsetmiyorum. Sinirle çadıra giderken ben bu cümleyi duydum, ondan bahsediyorum.
yani ben hatırlamıyorum öyle bir cümle kurduğumu ama sen demek ki bayağı bir kulakların kulakların bayağı iyi duyuyor yani demek ki doğrudur.
İşte onu söylüyorum, hatırlamıyor olabilirsin, çok sinirliydin. Yanımdan geçiyorsun çünkü kendi çadırına geçmek için.
Sen öyle diyorsan öyledir.
Devam edeyim ben istersen. Hikmet diyor ya gelmişim orada şey yapmışım. Ben Hikmet buraya ilk geleceği zaman ortak bir arkadaşımız. Bu arada Hikmet'i ben daha önce hiç tanımıyorum. Atletizm yapmış, hiçbir arada bulunmamışım. Yani denk gelmemişiz çünkü çoklu branş yapıyor. Benle aynı yerde bulunmamış. Tanımıyorum yani adamı. Ee, arkadaşım dedi ki Pınar bizden Hikmet gidiyor. İsmi de Rıza'dır. İşte destekler misin? Tanımıyorum ama arada sen varsın. Senin için tabii ki desteklerim. Yazdığım mesaj Instagram'da işte Hikmet bu sene Survivor'da çok güçlü bir yarışmacı olacaktır vesaire vesaire. Şimdi bir de artı bir pozisyon da yapmışım yani baktığın zaman tanımadığım birisi için. Çünkü arkadaş hatırı için çiğ tavuk yenir. Bir iki sene sonrası alakasız Facebook'ta benim sayfama, benim fotoğraflarıma, Atletizm Federasyonu sayfasına benim için bilmem ne bu tarz şeyler yazıyor. Hayırdır ne oluyor diye Rıza'yı aradım. Nedir bunun derdi falan. O biliyor demiş. Ben bilmiyorum ama. Bu arada hala bilmiyorum. Sonrasında ben de tabii boş durmadım. Sen de kendine e, yörük deme bilmem ne. Başka başka bir yerlere gidecek bir şeyler söyledim ben de. Ben de sütten çıkmış ak kaşık bu anlamda değilim. Ben İrem abiyi aradım. Abi dedim durum bu bu bu. Bana söylediği cümleler bu. Tanımıyorum hala bilmiyorum sebebini. Benim söylediğim cümle de bu. Bir şey de saklamıyorum senden. Durumun geldiği nokta bu. Bu sadece sizden korkar. Çünkü sizden çıkarı olduğunu düşündüğü için sizi arar. İrem abi de kapat hemen çözüyorum dedi. Sağ olsun da çözdü. Konu size de herhalde hiç ulaşmamış bile çözüldüğü için. Bir daha da Hikmet'le alakalı ne bir yerde bulundum. O da benim hakkımda bir şey söylemedi vesaire. Buraya geldi, karşılaştım. Geldi burada karşıma dikildi tam da şurada. Göz göze geldik. Hoş geldin dedim. Gene de insanlık yapmaya gerek olmayan kişilere de yapıyorsun bazen. Sonra dediği gibi dışarıda otururken sen bir söylesene dedim. Ne derdin var benimle? Durduk yere bana niye bulaştın sen? Ya bırak ya dedi, canlı yayında ses odalarında konuştuğun şeyler kulağıma geliyor. Bu artık sonuca geldiğimiz yer. Başında alakasız beni tanımıyorken niye benim fotoğraflarıma federasyonun sayfasında sen o lafları bilmem neleri ettin? Ben sana bunu soruyorum. İlk sebebi soruyorum. Bana bunu kameranın önünde sorarsan söyleyeyim. Ya bırak ya dedim. Çektim gittim. Bir daha da kesinlikle muhatap olmuyorum dedim. Bana e, bir silindir oyunundan önce miydi, denge oyunu muydu, neydi bir şey de devireceğimiz oyunda. Bir laf attı, bir imalarda bulundu diye de benimle konuşmasın, kendi yarışmacısıyla konuşsun, ona istediğini söylesin vesaire dedim. Fakat durum dediğim gibi bugün buralara kadar geldi.
Başım döndü. Ee, kısaca.
Ben kısa, ben kısa konuşuyorum abi zaten.
Evet. Tamam.
Çok konuştuğun zaman haklı olmuyorsun. Benim onun hakkında bir yere yazdığım ispatlasın, şimdi bırakır giderim. İkincisi, sadece söylediğim şey şu. Benimle konuşmak istiyorsan kameraların önünde konuşalım dedim. O kadar şey anlattı ya, hiçbirini söylemedik.
Ben de birebir bu cümlelerin bu kronolojik sırayla olduğunu da iddia ediyorum.
Evinize şunu yolladım, bunu yolladım, şöyle yaptım, böyle yaptım dediysem yalan söylüyor.
Hiçbir şey de unutmuyorum, kara kutu gibiyim.
Her, hepsi yalan.
Peki teşekkür ediyoruz. Daha sakin olalım diyoruz. Ee, Sema bir şey söyleyecek.
Az önce çok hararetli olduğu için e, bir şeye cevap veremedim, düzeltmek istiyorum. Hani yok öyle olacaktı da böyle öyle bir şey olmayacaktı. Yaşadığımız şey bir düello. Düellonun aslı zaten kozlarını paylaşma yeri ve ben açıkça davet ettim. Dolayısıyla sadece mavi takım kaybettiğinde, e, çünkü ben arkadaşlarıma dedim ki Pınar girerse Serenay'a oyunu vereceğim. O da kabul ettiği için zaten yanındaki arkadaşına verir. Biz de finalde oynarız dedim. Ben onu zaten buna davet ettim. Yani o olursa bu olursa değil, kabul ederse biz finalde kapışırız diye düşündüm. O bizim başka türlü planlar kurduğumuzu falan düşünmüş. Hatta onun arkadaşlarını kaybederlerse kandırıp onu tuzağa düşüreceklerini falan düşünüyor. Hiç öyle bir şey yok. Ben dürüstçe düello nedir? Koz paylaşılan yer. Söyledim. İkimiz de dedim hani ikimiz belli ki burada rezil olacağız. Sen bana bir şey söyleyeceksin. Ben yanlış yapacağım. Bunlara da gerek yok.
Yapma.
İstersen gel. E, gelen de tabii ki verir oyunu. Ben de vereceğim. Paylaşırdık. Yani uzun uzun onun dediği gibi Nasrettin Hoca hikayeleri falan yoktu o işin içinde.
Pınar.
Çok kısa söyleyeceğim sadece. Burada kendini yazdırırken arkadaşlarım savaştı, onlar girseydi adil olmazdı deyip böyle bir ajitasyon cümleleriyle geldi. Sonrasında konu aa ben düelloya davet ediyorum'a döndü. Kafası karışık diye düşünüyorum. Ayarları bozulmuş diye düşünüyorum. Ee, karşılıklı olarak ben hiçbir şeyi tetiklemem, başlatmam, bunun garantisini verebilirim diye daha önce de zaten söyledim. Ama bu tarz oyunlara, manipülasyonlara gelmem. Ben buraya gelirken de Sema'nın burada yarışmacı olacağını biliyorum ve kendisinin varlığından rahatsız olmuyorum. O benim varlığımdan rahatsız oluyorsa isterse el, el etsin kendini gitsin, umurumda bile değil. Ama düello olayını zaten çok yanlış anlamış. Geçen seneki davranış şeklinden de belliydi. Ee, düello, Survivor'daki düello oyun oynama, atış yapma ve daha iyiysen karşındaki rakibi eleme üzerine.
Ben zaten geçen sene de elenmesine sebep olmadım. Kendisi kendi davranışları elenmesine sebep oldu. Ben ona durduk yere bir şey söylemem. Hiç kimseye bir şey söylemem. Bu da böyle bilinsin.
Teşekkür ediyorum. Almeda ile ilgili küçük bir konum var. Almeda, geçenlerde karşı takımdan güçlü gördüğün yarışmacıları sayarken kimleri saymıştın sen? Meryem.
Sema dedim, hani beni zorlayan mı olarak mı?
Evet, Meryem dedin, Sema dedin, bir de Yağmur ettim.
Ha, Yağmur demiştim de. Evet. İyi atıyor diye.
Yağmur'la Meryem dedin. Yağmur'a karşı oyun skorun on galibiyet sen almışsın. Bir galibiyette Yağmur almış.
Ama iyi atıyor yani.
Peki.
Denk gidiyor.
Meryem'e karşı derecen dokuz galibiyet sen almışsın. Bir galibiyette Meryem almış. O da mı yatıyor? Serenay'a karşı durumun dört sen, üç Serenay. Bu arada Serenay'ı da e, ayrıca tebrik etmem lazım. E, geçen hafta atladım. Çok başarılı e, performanslarım var ve e, yükselen bir grafiğin de var.
Serenay çok yarışmamış ama.
Ama bak yedi maçın dördünü sen almışsın.
E,
Üçünü o, öbüründe onda bir, dokuzda bir.
tebrik ediyorum. Ama Asena'ya karşı da bu arada altı sen, üç de Asena. Normal Survivor. Bilgi eksikliğini olabilir. Hatırlatayım dedim. Hiç kale almadığın Asena üç tane almış. Öbürleri birer tane almış. Aklında olsun.
Ama şöyle doğru olabilir ama şöyle baktım ben olaya. Mesela oynadığımız genel oyunlarda mesela on tane ben Yağmur'dan aldım ama ya da Meryem'den aldım ama genelde aldıklarım daha şey gitti yani. Yani aynen daha kafa kafaya gittiği için ben bunu söyledim.
Kafa kafaya.